Bugün orta hasarlı binalarla ilgili hem bakanlık hem valiliğimiz hem de belediye başkanlarımızla, imar birimlerimizle yapmış olduğumuz toplantı sonucunda almış olduğumuz kararları tekrar sizlerin aracılığıyla hemşerilerimizle paylaşıyoruz.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, orta hasarlı binaların güçlendirilmesine ilişkin ilçe belediye başkanlarının da katılımıyla basın açıklaması gerçekleştirdi.
Şehrimizde 6.000 orta hasarlı bina, 25.000 de bunlara bağlı olarak bağımsız bölüm olduğu gözüküyor. Tabii bunlarla ilgili iki aşamalı bir tespit yapıldı ama sonuçta bu süreçlerle ilgili itiraz süreçleri de sona erdi. Bunlar resmi olarak orta hasarlı olarak kayıtlandı. Tapu kütüğünde beyanlar hanesine işlendi. Şu şekilde iddialar olabiliyor. Ya bizim bina az hasarlıydı veya şöyleydi. Eksik inceleme yapıldı. Biraz daha detaylı yapılsa bunlar olabilir. Eksik gedik olabilir mi? Olabilir. İnsanız hepimizin eksiği gediği olabilir. Fakat bununla ilgili yasada öngörülen önceki tespit, akabinde itiraz, itiraz sonrasında yeni bir tespit sonucunda bunlar hukuken orta hasarlı bina olarak kayıtlandı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, güçlendirmesi mümkün olan orta hasarlı binaların güçlendirilmesinin önünü açtık diye konuştu.
Biz belediye başkanlarımızla, bakanlığımıza da istişare yaparak daha önce sizler aracılığıyla paylaştığımız bir hususu tekrar hatırlatmak istiyorum. 24 Temmuz 2023 tarihinde orta hasarlı binalardan güçlendirilmesi mümkün olanların güçlendirilmesi yönünde biz belediye başkanlarımızla toplantı yapıp sizlerle paylaşmıştık. Bu konuyu resmi bir yazıyla da belediyelerimize duyurmuştuk. Fakat geldiğimiz noktada bu sürecin işletilmesi konusunda belediyelerimiz arasında farklılıklar olduğu, tereddütler olduğunu gördük. Bu malikler hak sahibi tarafından bizlere, bakanlığa bu konuda yakınmalar olduğunda gördük. Bu konuyu bakanlığımızla, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla tekrar paylaştık. Pazartesi günü Sayın Bakanımızın görevlendirmesiyle Bakan Yardımcımız Sayın Vedat Gürgen şehrimize geldi ve valimizle beraber hem belediyelerimiz, hem ilgili il müdürlerimiz, hem ilgili odalarımız ve hak sahiplerinden olan bir grupla geniş bir toplantı yaptık. Orada süreçle ilgili nelerin eksik olduğunu, bu sürecin daha sağlıklı işlemesi için nelerin gerekli olduğunu geniş bir toplantı yaptık. Akabinde de dar kapsamlı belediye başkanlarımızla bir toplantı yaptık.
Ve dün de yine bakanlığımızda geniş bir görüşme, istişare yaparak bu konuda yapılacak hususları net bir şekilde ortaya koyduk.
Başkan Hayrettin Güngör, orta hasarlı binaların güçlendirilmesinde ruhsat verme yetki ve sorumluluğu ilçe belediyelerimize ait, dedi.
Büyükşehir statüsünde olan yerlerde ruhsat verme yetki ve sorumluluğu ilçe belediyelerimizde. Ve vatandaşlarımız ve hak sahipleri orta hasarlı binaların güçlendirilmesini isteyen, talep eden hak sahipleri, malikler ilçe belediyelerimize birazdan söyleyeceğim şartlar çerçevesinde müracaat edecekler ve bu şartları taşıyanlar değerlendirme sonucunda da güçlendirme ruhsatı alıp binalarını güçlendirebilecekler.
Başkan Güngör, deprem yönetmeliğine göre 9 kat ve 27 metre üstü yükseklikte olan binalar için tasarım gözetmeni şartı aranıyor dedi.
Burası tabii kat mülkiyetine tabi olan bir husus olduğu için mutlaka kat mülkiyeti kanuna göre bir rıza belgesi alınması gerekiyor. Bir karar alınması gerekiyor. Çünkü kat maliklerin rızası olmadan bu binaların güçlendirilmesi mümkün değil. Burada kat mülkiyeti kanununda %80'lik, yani 5'te 4'lük bir çoğunluk gerekiyor. Öncelikle bu kararı alacaklar. Biz binamızı güçlendirmek istiyoruz. Bu rıza belgesiyle, bu kararla bu karar alacaklar. İmar Kanunu'nun 21-22 maddelerinde öngörülen şekilde güçlendirmeye esas projeleri hazırlayacaklar ve belediye müracaat edecekler. Burada özellikle şunu söylüyorum. Kanunda, imar kanununda tabii ki birçok proje var. Bu projelerden o binanın güçlendirmesini gerektiren projeler hazırlanacak. Ve burada da belediyelerimiz, burada bir tam mutabakat sağladık. Kanunda öngörülen dışında farklı yerlerden proje veya başka belge, bilgi istemeyecekler. Çünkü imar kanununda bir güçlendirme için ne belge isteniyorsa, hangi projeler isteniyorsa ve tekrar altını çizmek istiyorum, sadece güçlendirmeyi gerektiren projeler hazırlanıp belediyeye müracaat edilecek. Burada en önemli hususlardan biri tasarım gözetmeni zorunluluğu. Süreçlerde en büyük sorun alanlarından biri tasarım gözetmeni mecburiyeti. Bundan hizmet alınması. Burada Türkiye'de sınırlı bu konuda hizmet veren Firmalar ya da müellifler olduğu ifade edildi. Bunun da süreci zorlaştırdığı ifade edildi. Bakanlığımızın bu konuda yapmış olduğu düzenlemeye göre üniversitelerin, herhangi bir üniversitenin en az yüksek lisans yapmış ve halen öğretim görevlisi veya öğretim üyesi sıfatına haiz birinden bu hizmetin alınarak da bu şartın yerine getirebilmesi mümkündür. Dolayısıyla sadece o sınırlı olan firmalardan almak mecburiyetinde olduğu ifade edilen ve bu alanda önemli bir sorun olduğu ifade edilen bu husus da bakanlığın yapmış olduğu düzenlemeyle aşılmış oldu. Kaldı ki böyle bir zorunluluk sadece yüksek katlı binalar için gerekli. Sanki bütün binalar için böyle bir şart var gibi bir algı da yaratılıyor. Bu doğru değil. Burada da 27 metrenin üzerindeki ya da 9 katın üstündeki binalar için böyle bir mecburiyet var. Bunların dışında böyle bir mecburiyet de yok. Ayrıca bu süre içerisinde de bu müracaatlarda tabii ki yapı denetimiyle de ilişki kurulacak ve bunları belediyemiz inceleyecek. İncelediğinde kanunda öngörülen 15 günlük süre var. 15 gün içerisinde eksik belgeleri varsa hak sahiplerine bildirecek, yapı sahibine bildirecek. Eğer yoksa en geç bir ay içerisinde kanun öngördüğü süre içerisinde ruhsatı vermiş olacak.
Başkan Güngör açıklamalarını, güçlendirilmeyen veya güçlendirilemeyen, yerinde dönüşümden yararlanmayan veya hak sahipliğinden yararlanmak üzere yıkılmayan, orta hasarlı binalar öngörülen süre sonunda yıkılacak, diyerek sonlandırdı.
Başta belirttiğimiz tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu süreçleri, yani 3 tane yöntemden herhangi biri seçilmemiş ise, yani güçlendirilmeyen, güçlendirilemeyen, yerinde dönüşümden yararlanılmayan veya yıkılıp hak sahipliğinden yararlanmak istemeyen kişilerin binaları bir yıl sonra, tabii eğer kanunda bir 6 aylık uzatma var, o da olmadığı müddetçe bunların yıkımı söz konusu olacak. Yine altını çizerek şunu ifade ediyorum. Orta hasarlı olarak kayıtlanmış bir binanın ruhsat almadan güçlendirilmesi mümkün değildir. Eğer böyle bir süreç işlendirilmiş olsa bile bunlar ruhsatsız anlamına geleceği için bu öngördüğüm, yani kanun öngördüğü süre sonunda bunların yıkımı gündeme gelebilir. Hak sahipleri mağdur olabilir. Dolayısıyla ruhsat almaksızın güçlendirmeye girmemelerini bir kez daha önemli buradan hatırlatmak istiyorum.